MacBook'larda bir dosyayı şifrelemek istersek bunu nasıl yapabiliriz? Öncelikle Finder'ı açıyoruz ve şifrelemek istediğimiz dosya nerede buna bakıyoruz. Şifrelemek istediğimiz dosya filmler klasöründe. Filmler klasörü nerede? Gördüğünüz üzere ana klasörün içerisinde. Buradaki dosyayı şimdi şifreleyeceğiz. Bunun için terminali kullanacağız. Hemen birlikte bakalım. Hemen terminali açıyoruz. Ardından terminalde neredeyiz, hangi dosyanın içerisindeyiz bunu görmek için L S komutuyla bunu görebiliriz. Hemen Enter'a tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi ana klasörün içerisindeyiz. Ana klasörün içerisinde bizim filmler klasörünün içerisine girmemiz lazım. Yani Movies. Bunun için de S D komutunu kullanabiliriz. Yani C D komutunu. Movies yazdığımızda şu an filmler klasörünün içerisine girdik. Tekrar bunun içerisine girdiğimizi L S komutuyla görebiliriz. Bakın içerisindeki kısa yollar nokta mov videomuzu hemen Finder'dan tekrar kontrol edebiliriz. Kısa yollar nokta mov videomuzu gördük. Bunu şimdi şifreleyeceğiz. Bunu şifrelemek için de hemen buradakini kopyalayabilirsiniz. Seçip Command C ile kopyaladım. Ardından şifrelemek için zip boşluk bırakıyoruz. Tire E tekrar boşluk bırakıyoruz. Oluşturmak istediğimiz şifreli dosyanın ismini giriyoruz. Ben videom olarak ya da video olarak oluşturmak istiyorum. Nokta zip diyoruz. Tekrar boşluk bırakıyoruz ve var olan dosyamızın adını az önce kopyaladım buradan. Command V ile yapıştırıyorum ve Enter'a tıklıyorum. Gördüğünüz üzere şifre girmemi istedi. Girdiğimiz şifreyi kesinlikle görmeyeceğiz. Onun için doğru girdiğimize emin olalım. Ee, zaten tekrar bir doğrulama isteyecek. Örneğin bir, iki, üç girdim. Enter dedim. Tekrar doğrulama istedi. Buraya bir, iki, üç, dört giriyorum. Örneğin farklı giriyorum. Enter diyorum. Gördüğünüz gibi uyuşmadı ve kabul etmedi. Onun için tekrar baştan zip boşluk tire e video nokta zip ve yapıştırıyorum. Enter. Tekrar şifremi istedi. bir, iki, üç diyorum. bir, iki, üç diyorum. Enter diyorum. Gördüğünüz gibi şu an oluşturuyor. Adding bekliyoruz. Şu an video olduğu için biraz uzun sürüyor ister istemez. Ama yine çok uzun sürmeyecektir. Evet, şimdi şifreledi. Hızlı bir şekilde bir beş saniye içerisinde şifreledi iki yüz megabaytlık bir videoyu. Hemen gidiyorum Finder'ı açıyorum. Filmler klasörüne gidiyorum. Gördüğünüz gibi video, video nokta zip yani kendi oluşturduğum dosya. Bunu normal açıyorum. Gördüğünüz üzere şifre istedi. Hemen bir, iki, üç, dört giriyorum örneğin. Farklı bir şey giriyorum. Rastgele giriyorum. Hiçbir şekilde kabul etmiyor. Doğru şifreyi giriyorum. bir, iki, üç tamam diyorum. Ve oluşturduğum dosya açılıyor.
Şimdi daha öncekini sileyim. Zaten burayı oluşturuyor. Ve oluşturdu gördüğünüz üzere. Şifrelediğim dosyayı da açtım. Bu şekilde dosyaları şifreleyebilirsiniz. Daha fazla Mac içeriği için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.